Bak şu soygunu yapalım. Hepinize anasını sikmezsem orospu çocuğum bak. Orospu çocuğu değil.
Aşağı atladı, aşağı atladı mı? Hangi aşağı atladı?
Svenze öldü baba.
Kötü yok kanka ya. Olsun. Zaten biraz.
Brentwood sağlam ya. Brentwood değil mi bu? Aynen.
Nak bir daha, nak bir daha, nak bir daha.
Bu adamlar sağlam.
Bir tane daha adam.
Geldim.
Mallar amına koyayım.
Kafalarda eşit.
Lan ne bası ne bası? Lan ne bası? Dur çekil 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 çekil.
Yardıma gelelim mi? Fight ver beyler.
Adam sadece ilgi için bunu yapmadıysa orospu çocuğu. Lan lan Noisy vuralım mı? Oo Noisy iyi misin? Ha anam.
Ne haber lan Kekecan? Ne haber lan? Ne haber lan? Ne yapıyorsun Keke? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Yattı.
Aşkı
Nak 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 nak.